Siz başka ne gelecek üstelik kompetitif. <laughs> Bir Kings Row, bir Junkertown. Nerede? Yok. Oasis, Nepal ya da Lijiang Tower. Neyse. Pozitif düşünelim, pozitif olsun. Umarım güzel bir maç olur. Şu anda Battle Pass'in son bir günü olduğu için puan kazanmam gerekiyor. Bu yüzden kompetitif girdim. Çünkü daha çok puan veriyor. Bu map'teki maceralarımızı biliyorsunuz. Yani Mercy için çok çok uygun bir yerde değil ama adettendir. İlk başta Mercy olarak başlayalım. Olmazsa Mori'ye geçeriz. Olmazsa Ana'ya geçeriz. Geçeriz de geçeriz yani. Hello.
Constructing my teleporter.
Symmetra'cığım sen erime.
Located the enemy. Enemy turret ahead. Let me take a look.
Ortam karışık. Ay öldüm. Ölmedim. Öldüm. <laughs> Shift ile öldüm. Birincisin. Ama Lucio yetmemiş. Üzücü. Ya Lucio bilmiyorum ya. Bir tane bu hayatında bu zamana kadar Allah. Hayatında bu zamana kadar bir tane iyi bir Lucio gördüm sadece. Ya güle güle. Hoş değil. Ya okey. Çok sert oynuyoruz. Okey. Yine de kaldırmışım en azından. Herkesin ölmesi peki. Hoş değil. Hiç hoş değil. Thank you. Hiç yok ki heal'im.
Ölme!
A taste of poison.
Hiç hoş değil.
Receive my aid.
Yani. Ya o kadar rahat aldılar ki. O kadar rahat aldılar ki Genji ultisini uygulamamış bile. Yani Junkrat'in yolladığı şu ultinin bizim ne işimize yaradı şimdi? Gerçekten. Üzücü. Bir kere tank hiç değiştirmedi kendini. Hello.
Hello there.
Okay.
I understand.
Sure.
Hello.
Sen de Symmetra'cığım.
Violence is such a waste of resources, but they've left us no choice.
Olmuyor işte. Sağ ol. Anaya geçeyim mi? Şiş, belki Rodoku şey yaparız.
I will leave a broken world behind.
Aa, güzel. Greetings canım.
Teleporter taking shape. Victory is not beyond our reach.
Bir tuk tuk. Hiçbir şey attım varmıyor ki. <laughs> Thank you.
Cut the pain. I won't let you fall.
Oh, uyutamadım. Geç kaldım.
Enemy in sight.
Hiçbir şeyim yok. Zor.
I still have some fight in me.
Zenyatta'nın da iyi bir seçim olduğunu düşünmüyorum.
Stand up straight. I'll keep you up.
Aa, hayır, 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 hayır.
You're powered up. Get in there.
Ölme.
Ah!
Dream.
Lol. Ah, vuramıyorum. Lol! Neyi öldüm? Birbirimizi öldürmüşüz.
أهلا.
Ahlen. Zenyatta'nın ultisi var. Zenyatta ölme.
امشي بأمان. Feeling fortified. Taking care of you. Targeting hostile.
Uyudu mu?
Enemy in sight.
Ah! Bu sefer headshot yaptı maalesef. Ve Zenyatta ultisini erken kullandı ve iki tane healer öldü. Sad story.
Ah, one of these days I'll end up in Fiji.
Heal'leyemiyorum bile. Eğer yaşayamazsanız heal'leyemezsiniz.
Rendezvous at my position.
Burada bir yerde Roadhog var. Ayak sesini duydum. Hay.
أهلا.
O gider ya. O gitmez yalnız oraya. Yani belliydi.
I just needed a push. Taking damage.
Gidemiyorum ki.
No threat. I see you. You're powered up. Get in there.
Burada bir yerde Roadhog var.
Targeting hostile. Getting drowsy.
Güzel.
Healing fortified.
Sürpriz. Sürpriz ama güzel. Beklenmeyen bir şey.
Score 1-1.
Bu map biraz daha rahat diğerine nazaran. Öbürü daha geniş. Bilemiyorum. Bazı maplerin çok dengeli olduğunu düşünmüyorum ya. Ama güzel uyuttum, kabul edin. Sanırım Moria'nın bir ultisinde uyuttum.
I feel a sweet burst coming on. Roadhog, give me a beat. Roadhog?
Yine de heal'im yeteri kadar değil. Ama Mercy hayatta oynanmaz burada. Yani Roadhog inanılmaz kanca atıyor. Sinir bozucu. Böyle benim sinsi sinsi arkalardan gidip heal'lemem lazım takımı.
Come over here. Eyes on a target.
Junkrat dayan.
Healing you. Stand straight.
Oo. Ya. Pharah. Ve bizde Pharah'ı alabilecek hiç kimse yok galiba. Yok.
You'll have to try harder than that.
Soldier almaları lazım. Yani Moria alırsam, o Pharah'la uğraşırsam takımı heal'leyemem yani.
Taking care of you.
Bir de bir sniper da var tabi.
I'm with you. You're covered.
Bu ne ya?
انت بأمان.
Ey ay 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 ay.
Whining.
Aklına yaklaşamıyoruz bile. Ah, elim titriyor.
Feeling fortified. Healing you.
Sağ ol canım. Parayı halletmeleri lazım. Ya! Lütfen damage, para halledecek bir şey alın ya. Al gözünüzü seveyim. Adam hiçbir şey yapmadan rahat rahat öldürüyor Mercy'yi arkasına almış bir şekilde.
I won't give in.
Ha güzel, en azından bir video geldi ama bir yazık ya, tek başına orada. Nereye gitti? Vay, helal olsun.
Covering you.
Vay.
Helping you out. You're powered up. Get in there. I have you. Keep fighting.
Wow. <sighs> Lütfen para öldürün. Yes. Para artı Mercy. Should go.
One of these days I'll end up in Fiji.
Mesela bilsem bir de.
Moira by your side.
Aa.
Enemy in sight.
Not cool.
Taking damage.
Aa, yeter be.
I appreciate the support.
Kendime teşekkür ettim. Aa, D.Va. D.Va, D.Va, D.Va.
I've got you.
Of, özür dilerim. Ya hiç mantıklı değil buradan gitmekte. Gerçekten bana mı geliyorsun? Aa, kaybettik gibi görünüyor guys. Oysa güzel de savaşmıştık.
Nodding off. I'm here. Keep fighting. Eyes on a target. Rest up, old
Aa. Of, oyunum takıldı. Hah. Çok heyecanlı maç ama muhtemelen kaybettik yani. D.Va tek başına. Ah! Belki. Ve hiç, bakar mısın nasıl kaldırıyor?
You'll have to try harder than that.
Wow! Mercy Soldier Mercy'yi öldürdü. Do not provoke me.
Stand up straight.
Hayır, almasına izin verme.
Taking care of you. You're powered up. Get in there.
Hadi be! Hadi be! Yes! Gerçekten GG. Hiç almamayız diyordum ama başardık. Güzel oyundu. Good game. Well played. Yay! Evet, umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Divide and conquer.